Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde en kolay şekliyle Ramazan pidesi nasıl yapılır? Yumuşacık bir pide yapmak için püf noktaları nelerdir? Hep birlikte yapacağız. Sizleri bekletmeden yapılışına geçelim. Öncelikle yoğurma kabıma bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su ve bir paket kuru mayayı alarak karıştıralım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker ve bir yumurtanın beyazını ekleyip hızlı bir şekilde karıştıralım ki mayamızın çözüldüğünden emin olalım. Daha sonra beş su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek yumuşak bir hamur elde edelim. Güzel bir pide istiyorsanız hamurunuzun yumuşak olması gerekir. Hamurumuzu otuz dakika dinlendirelim. Dinlenen hamuru tezgaha un serperek ikiye bölelim. İkiye böldüğümüz hamuru yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alalım. Üzerini temiz bir bezle kapatıp otuz dakika daha dinlendirelim. Dinlenen hamuru elimizle bastırarak açalım. Açtıktan sonra elimizle tırnak işareti verelim.
Üzerine ayırmış olduğumuz yumurta sarısını sürelim. Üzerine çörek otu ya da susam serpelim. Pidemizin güzel olması için on beş dakika üzerini kapatıp dinlendirelim. Dinlenen pidemizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında güzelce pişirelim. Yumuşacık bir pide oldu. Siz de mis gibi bir pide istiyorsanız hamurun yumuşak olmasına ve de dinlenme aşamalarına dikkat ederek güzel bir sonuç elde edersiniz. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.